Tung Tung Sahur'un ailesini ne kadar tanıyorsun adlı yarışmanın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Önceki videolarda bazıları iddialı konuştu. Bakalım bu sefer yine fulleyebilecek misiniz? Çünkü daha zoru yolda. Hadi gelin, yarışmaya geçmeden kanala abone olup like atarak Tung Tung'u polislerin elinden kurtaralım. Sence burası hangisine ait?
Tung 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 sahur.
Sence burası hangisine ait?
Ballerina cappuccina.
Sence burası hangisine ait?
Trallallero trallallà.
Sence burası hangisine ait?
Bombardiro crocodilo.
Sence burası hangisine ait?
Lirili larila.
Buraya kadar hatasız geldiysen yorumlara bir kalp bırak. Sence burası hangisine ait?
Capu capu cappuccino assassino.
Sence burası hangisine ait?
Giraffa celeste.
Sence burası hangisine ait?
Tracotucotulu della Peladustus.